Bugün okullarımıza 2024-2025 eğitim öğretim yılının ilk ders zili çaldı. Ne yazık ki ne okullarımız ne de AKP iktidarının eğitim sistemine getirdiği koşullar öğrencilerimizin, velilerimizin, öğretmenlerimizin, idarecilerimizin ve eğitim çalışanlarının heyecanlarını, isteklerini ve ihtiyaçlarını karşılamaya hazır değildir. 22 yıllık AKP iktidarında eğitim sistemi bilerek ve isteyerek siyasallaştırılmış, iktidarın ideolojik hedefleri için araç haline getirilmiştir. Bu süreçte var olan sorunlar çözülmek yerine yenileri eklenmiştir. 22 yılda 9 Milli Eğitim Bakanı değişmiş, bakanların ortalama ömrü 2,5 yıl olmuştur. 22 yılda 9 Milli Eğitim Bakanı değişmiş ve her gelen bakan bir önceki sistemi eleştirmiş, yerle bir etmiş ve kendi ortaya attığı fikirleri apar topar uygulamaya başlamıştır. 9 bakan toplamda irili ufaklı 18 sistem değişikliği yapmış, lise ve üniversite sınavları defalarca değiştirilmiştir. Çocuklarımızın geleceği AKP'nin ve bakanların elinde maalesef oyuncak edilmiştir. Bu yıl okul öncesi 1. 5. ve 9. sınıf öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz bir eğitim programı olmaktan öte iktidarın çağ dışı eğitim manifestosu olma niteliğini taşıyan Türkiye Yüzyılı Maarif modeli ile maalesef döneme başlıyorlar. İhtiyaç analiz ve pilot çalışması yapılmamış, hazırlanma ve onaylanma süreci katılımcı ve şeffaf yürütülmemiş, kaynakçası bilimsel dayanakları ve yazarları belli olmayan tüm uzmanların karşı çıkmasına rağmen onaylanan bu modele karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak idari işlemin iptali ve yürütmenin durdurulması talebiyle Danıştay'da dava açtık. Öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin vakti ve emeği AKP'nin siyasi hırsları nedeniyle daha fazla ziyan edilmeden bir an önce bu yanlış uygulamalardan vazgeçilmelidir. Bu yıl okullarımız yeni öğretmen ataması yapılmadan açılmıştır. Okullarımızda öğretmen ihtiyacı devam etmektedir. Bakan Yusuf Tekin 2 Eylül'de yaptığı açıklamada ihtiyacımız açısından şu anda %95'e yakın öğretmen normumuz dolu ifadesini kullanmıştır. Bakanın ifadesine ve Milli Eğitim Bakanlığı istatistiklerine göre 48.700 öğretmen ihtiyacı bulunmaktadır. Bu yıl yapılacak olan 20.000 atama ile bu açığın kullanılması kapanamayacağı ortadadır.
Bu yıl en az 50 bin öğretmen ataması yapılmadığı takdirde öğrenciler öğretmensiz, öğretmenler öğrencisiz kalmaya devam edecektir. Öğretmen ataması gibi okullar açılmasına rağmen okullarımızda temizlik ve güvenlik görevlisi ataması da yapılmamıştır. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi yıllar içerisinde giderek erimiş, yalnızca personel bütçesine dönüşmüştür. 2016 yılından bu yana Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin merkezi yönetim bütçesi içerisindeki payı giderek azalmıştır. 2016 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın payı %13.38 iken 2024 yılında bu oran %9.84'e gerilemiştir. AKP'nin iktidara geldiği 2002 yılında Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinden eğitim yatırımlarına ayrılan pay %17.18 iken 2024 yılı itibariyle bu oran %9.15'e gerilemiştir. Öte yandan öğretmenler açlığa ve yoksulluğa maalesef mahkum edilmiştir. Tüm eğitimciler yoksulluk sınırının altında ücretlerle çalışmaktadır. 2002 yılında yeni göreve başlayan öğretmen 540 lira maaşı ile 17 çeyrek altın alabilirken 2024 yılında göreve başlayan bir öğretmen 41 bin lira maaşı ile ancak 9 çeyrek altın alabilmektedir. AKP iktidarında nitelikli eğitim bir hak olmaktan çıkarılmış, satın alınabilir bir hizmet haline dönüşmüştür maalesef. Uygulanan sınav sistemleri, kamu okullarında yaşanan nitelik kaybı, okullarda yaşanan güvenlik ve hijyen eksikliği, kalabalık sınıf mevcutları, öğretmen eksikliği gibi sorunlar aileleri özel okullara mecbur hale getirmiştir. 4+4+4 süreci öncesi 4664 olan özel öğretim kurumu sayısı 14.281'e, 535.788 olan öğrenci sayısı ise 1.670.729'a yükselmiştir. AKP iktidarında İmam Hatip okullarının sayısı da plansız ve programsız bir şekilde arttırılmış, eğitim sistemi içerisinde kapladığı alan genişletilmiştir. 2002 yılında 450 olan İmam Hatip Lisesi sayısı 1714'e, 71 bin olan öğrenci sayısı ise 476.739'a yükselmiştir. 22 yıllık AKP dönemi iktidarı genel olarak Cumhuriyetle ve onun ulusal egemenlik anlayışıyla savaş halinde geçmiştir. Laik ve bilimsel eğitimden giderek uzaklaşmıştır. Yönetici kadrolar devletin çalışanı değil, AKP'nin çalışanı haline getirmiştir maalesef. Liyakatsız kadrolaşma, mevzuat ve program değişiklikleri, protokol ve özel teşviklerle dini tarikatlarla ilişkili vakıf ve derneklerin eğitimin paydaşı yapılması, Diyanet İşleri Bakanlığı'nın eğitim üretim faaliyetlerinin daha fazla içine alınması yoluyla eğitim dinselleştirilmiştir.
Okul öncesinden yüksek öğretime kadar eğitimin niteliği her geçen yıl biraz daha düşmüştür. Biz de eğitim sistemimizi bugünden daha iyiye götürmek, 22 yıllık iktidarın açtığı yaraları sarmak için canla başla çalışacağız.